Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi üç Kasım iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Önemli bir şey yok, herhangi bir gelişme yok. Benim açımdan, yani ben ondan bahsediyorum. E, yarın yirmi dört Kasım biliyorsunuz Öğretmenler Günü. Tebrikler şimdiden başladı. Sosyal medyada, Facebook'ta, orada burada gördüğüm kadarıyla herkes Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyor. Ya yarın erken başlamışlar tebriklere. Ben yarın tebrik edeceğim. Bugün değil, bugün konuşacak bir mevzu da yok. Sadece işte adet yerini bulsun. bin dört yüz yirmi dört numaralı konuşmamız da eksik olmasın, günümüz eksik geçmesin diye yaptığımız bir konuşma bu. Ee, bakalım izleyicilerimiz azaldı ama olsun. Hayat devam ediyor. Koronavirüslü hayat devam ediyor. Yeni normal devam ediyor. Alıştık mı alışmadık mı bilemiyoruz. Neyse. Yeter bu kadar ha. Yeni normale alışmaya çalışıyoruz işte. Yeni normal. Normal ne ki? Normal neye göre ve kime göre normal? Sigara içmeyin. Sağlığa zararlı. Neyi hak ediyorsanız da onu yaşayın.